Ülkemizin ender şehirlerinden eşsiz güzelliği, tarihi dokusu ve ilim irfan yuvası olarak bilinen Amasya'dan yine tarihe meydan okumuş Ayas Ağa Camii'ni sizlere tanıtmak istiyorum. Şamlar Mahallesi'nde bulunmasından dolayı camiye Şamlar Camii de denir. Şamlar Camii, medrese ve Sibyan Mektebi'nden ibaret külliyenin banisi ikinci Beyazıt devri kapı ağalarından Ayaz Ağa'dır. Hüseyin Hüsamettin kitabesi olmayan külliyenin bin dört yüz doksan dört doksan beş yılında yaptırıldığı bilinir. Külliyenin yerinde daha önce Danişmentoğlu Emir Gazi'nin hayratından olan Şamlar Camii'nin bulunduğu rivayet edilmektedir. Zamanla bazı onarımlar geçirmiş olan külliyenin camisi halen ibadete açıktır. Osmanlı öncesi Anadolu Türk mimarisindeki cami medrese geleneğini sürdüren bu külliyedeki binalar müşterek bir avlunun etrafında sıralanırlar. Güneyde yer alan cami, moloz taş ve tuğla ile örülmüş duvarların sınırladığı kare planlı, tek kubbeli bir harim, üç birimli son cemaat yeri ve harimin kuzeydoğu köşesinde yükselen minareden meydana gelir. Doğu ve batıya kapalı olan son cemaat yeri iki adet payeye oturan üç kemerle kuzeye açılmaktadır.
Kare planlı ve pandantifli kubbelerle örtülü yan birimlere tekabül eden açıklıklar, sivri kemerlerle dikdörtgen planlı ve beşik tonoz örtülü olan birimlere ait olan açıklık ise Bursa kemeri ile geçilmiştir. Tuğla ile örülmüş olan bu kemerlerin üstünde yükselen kalkan duvarların sathı, tuğladan altıgenlerle kasetlenmiş kesme taşların oluşturduğu tezyini örgü ile donatılmıştır. Medrese-i Ayasiye, Küçük Kapı Ağası ve Küçük Ağa isimleri ile de anılan medrese ise caminin kuzeyindeki avluyu batı ve kuzey yönünde kuşatan dokuz adet hücre ile son cemaat yerinin batı ucunda bitişen ve dershane olduğu tahmin edilen bölümden oluşur. Altısı kuzeyde, üçü batıda yer alan beşik tonoz örtülü hücrelerin önünde mermer sütunlara ve yuvarlak kemerlere oturan aynalı tonozlarla örtülü revak uzanır. Revaklarla hücreler müşterek bir ahşap çatı altında alınmıştır. Kuzeydeki hücre dizisinin doğu ucuna yerleştirilmiş olan Sıbyan Mektebi, beşik tonozla kapatılmış iki mekandan meydana gelmektedir. Camii ve Sıbyan Mektebi arasında küçük bir de hazire vardır. Her yönde altlı üstlü ikişer pencere ile aydınlanan harimin kubbesi, içeriden baklavalı bir kuşağa, dışarıdan üç adet ufak pencerenin yer aldığı on iki gen yüksek bir kasnağa oturur.
Alttaki pencereler dikdörtgen açıklıklı olup kesme küfekiden söveler ve tuğladan sivri tahfif kemerleriyle sivri kemerli olan üsttekiler ise alçı revzenlerle donatılmıştır. Dikdörtgen planlı hücresi ile mihrap ve ahşap minber basit görünüşlüdür. Minarenin yarım altıgen biçiminde çıkıntı yapan almaşık örgülü kaidesi ve kesme taş örgüsü papucu ilk yapıdan kalmadır. Daire kesitli tuğla gövde ise yenilenmiştir. Minarenin solundaki pencerenin kemer aynası içinde yer alan ve tam olarak okunmayan yegane kitabe muhtemelen Danışmentli devrine aittir.